Merhaba sevgili arkadaşlar, merhaba siz sevgili balıklar. Yükselen burcu, Ay burcu ve kendi balık olanlar, stelyum balıklar. Evet balıklar, biliyorsunuz uzun Satürn sizin burcunuzda daha. Ama Neptün çıktı. Neptün bir şekilde sizden artık çıktı, yıllarca gelmeyecek. Bu gelmeme süresi içinde bayağı uzun bir zaman gelmeyecek ama seksen yedi senesi kadar, seksen yedi yıl kadar, yani tekrar gelinceye kadar jener-, jenerasyon değişecek. Çünkü Neptün de bir jenerasyon gezegeni. Artık sevgili balıkların koça geçmesiyle birlikte koçtaki o yani kendi duyguları, kendi iş paraları, parayla ilgili konular, hayallerine ulaşma, bunlar çok önemli. Ama Neptün genelde biliyorsunuz biraz iç karartıcı gezegendir. Hayallerinizi desteklerken aldatıcı tablolarla da ortaya çıkar. O yüzden sevgili e, özellikle balıklar, Neptün'ünüzün koçta olması en azından e, parasal konularda hayallerinizin peşinde koşun, daha iddialı olacaksınız. Tabii ki bunları yaparken biraz kafanız karışabilir. Hatta şu ara Satürn sizin burcunuzda son bir yolculukta ayın Şubat'ın on dördünden sonra artık yirmi dokuz sene bir daha size gelmeyecek ve iki buçuk yıldır sizi çok yordu. Şimdi on ikinci evinizde aynı zamanda bir kova var. Orada bir gezegen yığıntısı var. Biraz böyle fazla omuzlarınızın ağrıdığını, sırtınızın büküldüğünü düşünürsünüz ya. on ikinci başınızın içindeki düşüncelere acayip bir ağırlık getiriyor. Ama şöyle bir şey, Şubat'ın ikisi ilk dakikalarda Aslan Burcu'nda bir dolunay gerçekleşiyor sizin çalışma ve sağlık evinizde. Günlük hayat temponuzda birden büyük bir yükselme, alev alev yanan bir gezegen, yani dolunay ve aslan. Çok güçlüsünüz. Fakat aslanın yöneticisi nerede? on ikinci evinizde. Karşı tarafı ikna etme, kendi düşüncelerinizi değiştirme, takıldığınız konulardan biraz daha kopma, kendinize daha iyi bir zemin hazırlama ve içsel olarak iç duygularınızı tartarak götürme ve yeniliklere karşı kendinizi sunma. Evet, böyle ilginç bir inişli çokış, çıkışlı medcezir yaşıyorsunuz. Ama kazanan tabii ki sizin bilinçaltınız olacak ve Aslan Burcu'ndaki dolunay sizin düşüncelerinizi hayata geçirmek için birlikte entegre olacaklar.
Bu arada sevgili balıklar, Merkür cumartesi sizin burcunuzda geçiyor. Bilinçaltı evinizden ayrılıyor ve Satürn'le birlikte çok önemli ve çok keskin kararlar alacaksınız. Neyi düşünürseniz, neyi yapmak istiyorsanız yapacaksınız sevgili arkadaşlar. Lütfen dikkatli kullanın. Enerjiniz çok önemli. Özellikle günlük hayatınızda vereceğiniz kararlar gelecek yıllardaki kararlarınızı ve oluşumları etkileyecek diyoruz. Ve siz sevgili balıklara da güzel bir dolunay diliyoruz.